Katılan herkese teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık, kesesine bereket. E, atmış olduğunuz e, balonlar e, sizlere cennetin kapılarını aralasın inşallah.
Amin.
Kendinize çok iyi bakın. Ensar'a, Ensar'ı hiçbir zaman unutmayın. Ensar'ın derdiyle dertlenin. Ensar'ın annesinin derdiyle dertlenin. Ensar'ın derdi büyük. Ensar'ın derdini annesinin sırtlarının sırtının üzerine tek başına vermeyin. Yükünü hafifletin. Babasının yükünü hafifletin. Dediler ya, babalar ağlamaz. Babalar sırtlarını döndüklerinde e, o gözyaşları o zaman akar. E, babasının gözyaşları sevinç gözyaşları olsun.
Amin.
Sizlerin sizlerin gözyaşları e, sevinç içerisinde e, Ensar'ın yürüdüğü, koştuğu, sağlığına kavuştuğu günler için aksın. Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum.
Amin.